Merhabalar, M A K ve Asal'ın ardından Alf Araştırma Şirketi de birçok ilde yaptıkları anketin sonuçlarını paylaştı ve o anketlere göre ilk olarak Kars'ta tablo şöyle şekilleniyor. İyi Parti yüzde otuz bir nokta iki, DEM Parti yüzde yirmi sekiz nokta yedi ve M H P yüzde yirmi iki nokta iki iken C H P yüzde on üç nokta üçte kalıyor Kars'ta. Aydın AK Parti yüzde otuz sekiz nokta dokuz, C H P yüzde otuz yedi nokta dört, İyi Parti yüzde yedi nokta sekiz, DEM Parti yüzde dört nokta altı ve Zafer Partisi bir nokta sekiz iken Yeniden Refah Partisi bir nokta dörtte kalmış Aydın'da. Kararsızların oy oranı da Aydın'da yüzde altı olarak ölçülmüş. Bilecik, Bilecik'te C H P yüzde kırk nokta yedi, AK Parti yüzde otuz dokuz nokta iki, Büyük Birlik Partisi yüzde beş nokta bir ve İyi Parti üç nokta sekizde kalırken kararsızların oy oranı yüzde sekiz nokta üç olarak ölçülmüş. Bilecik'te. Isparta, Isparta'da İyi Parti'nin adayı yüzde yirmi dokuz nokta dört, AK Parti yüzde yirmi sekiz nokta üç, M H P yüzde on dört buçuk ve C H P yüzde on üç nokta iki iken Zafer Partisi dört nokta beş oranında oy alıyor ve kararsızların Isparta'daki oy oranı altı nokta sekiz olarak ölçülmüş. Samsun AK Parti yüzde kırk bir, İyi Parti yüzde otuz bir virgül üç ve C H P yüzde on iki buçuk iken Yeniden Refah Partisi yüzde on virgül dört oranında oy alıyor Samsun'da. Uşak, Uşak'ta İyi Parti yüzde otuz üç virgül iki, AK Parti yüzde otuz bir virgül sekiz, C H P yüzde on dört virgül altı, M H P yüzde dokuz nokta dört iken kararsızların oy oranı yüzde dokuz nokta yedi olarak ölçülmüş Uşak'ta ve son anket Yalova. Yalova'da AK Parti yüzde kırk virgül dört, C H P yüzde otuz altı virgül yedi iken kararsızların oy oranı yüzde on üç nokta dört olarak ölçülmüş Yalova'da. Şimdi bazı araştırma şirketlerinin ya da anket firmalarının yayınladığı sonuçlar sizleri kızdırıyor. Bizlere de eleştiriler geliyor ama biz gazeteci olarak birçok anket firmasının sonuçlarını sizlerle paylaşmakla ve az biraz yorumlamakla mükellefiz. Yani elçiye zeval gelmez diyorum ve yeni gelişmelerden, gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.